Mişa, ne yapıyorsun? Akşam sefası mı yapıyorsun? Hani kediler nerede? Ya bana yardım et, beyaz fasulyeleri ayıklıyorum. Beyaz fasulyeleri ayıklıyorum, yardım et. Koş, kedi geliyor. Pis, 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 pis. Kaşınma. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Mişa. Aha. Büyük köpek çıktı. Mişa buraya gel. Mişa buraya gel dedim sana bak. Anamı görmek için geldim gurbet ellerde. Aldım acı haberi kapımızın önünde. Mişa gel Mişa. Geldim anam yanına, sarıl sana boynuma. Bak kapıya geldim anam, anam beni duysana. Geldim anam yanına, sarıl sana boynuma. Açtım anam, anam beni duysana. Mişa. Fasulyeleri ayıklıyorum. Bana yardım eder misin? Buraya gel. Bak kedi geldi ha. Gel. Pist, pist, pist. Aferin be. Gel. Pist, pist. Ha, kedi geldi. Pist, pist. Arkadaşın da var. Gel buraya. Burada, burada, burada. Burada, burada. Orada değil, burada. Burada kız. Gel. Salatalıklarım maşallah telin boyundan çıktılar. Kedi burada kız. Salatalıkları da var. Allah'ım, oturduğum yerden beri salatalık yiyeceğim artık. Aha. Aha. Salatalığa bakın. Aha. Ana kocaman olmuş, tövbe yarabbim. Daha yeni gördüm he. Tövbe tövbe. Ara, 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 ara. Çok da salatalık yerim ya. Hiç, hiç de salatalık yemiyorum. Alo. Başkası olsa katır kutur yer. Aha bir salatalık buldum vallahi oturduğum yerden beri. Kim yiyecek şimdi bunu? Yiyemem vallahi. Ay işte canım istemiyor. Mişa gel. Gideyim de toplayayım ben onları.